Merhaba aşklarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ay bu ay var ya, burçları yine tek tek masaya yatırıyoruz. Bakalım Ekim ayında yıldızlar bize neler fısıldıyor.
Fısıltılar bol bu ay, hem de nasıl?
Gökyüzü pek bir derin, pek bir manalı. Benden söylemesi. İşte bugün de o fısıltıları sizin için tercüme etmeye geldik efendim. Merceğimizi kime çeviriyoruz?
Kime çeviriyoruz?
Gökyüzünün o en canti, en yerinde duramayan kaşiflerine. Yani canım yay burçlarına ve tabii ki yükselen yaylara. Bakalım Ekim ayı size hangi kapıları aralıyor, hangi maceralara çağırıyor?
Çağırıyor valla.
Hazırsanız şöyle kahveler falan alındıysa, kemerler bağlandıysa hadi başlayalım bu keyifli astroloji sohbetimize. Önce bir Ekim'in genel havasına bakalım, değil mi? Sonra da hop yay burcuna özel sulara dalalım. Ne dersin?
Sonra bir oh dedirtecek gibi. O Eylül'ün koşturmacası, tutulmaları falan biraz yordu sanki herkesi.
Ay evet, yorulduk valla.
İşte Ekim elimizdeki verilere göre çok daha sakin, daha akışkan, hatta bayağı bir duygusal, içe döndüren enerjiler var gökyüzünde.
Oo, duygusal dedin, dur bakalım, benim kalbim pırpır etti şimdi. Nedir bu duygusallığın sebebi gökyüzünde? Anlat bize biraz, merak ettim.
Efendim gökyüzünde bu ay resmen bir şefkat üçgeni kuruluyor desek yeridir. Hani teknik adıyla büyük su üçgeni diyoruz biz ona.
Su üçgeni, vay.
Evet, yengeç, akrep ve balık burçlarındaki gezegenler birbirlerine böyle tatlı tatlı gülümsüyor, paslaşıyorlar adeta.
Bu ne demek oluyor şimdi bizim için? Günlük hayatta nasıl hissedeceğiz bunu?
Şu demek, odak noktamız daha çok duygusal sağlığımız olacak. Sevdiklerimizle kurduğumuz o derin bağlar, belki affetmek, yaraları sarmak, empati kurmak, hatta yaratıcılık hepsi gündemde. Sanki evren kulağımıza fısıldıyor. Biraz dur, hisset, sarıl, anla.
Ay ne güzel, tam da ihtiyacımız olan şey belki de bu koşturmacanın içinde, değil mi? Peki bu güzel üçgeni kimler kuruyor? Hangi gezegenler başrolde?
Birkaç önemli oyuncu var tabii. Mesela Jüpiter var, hani şu bolluk, bereket, şans gezegeni. O Yengeç burcunda olacak.
Oo, yengeçte güçlüdür Jüpiter.
Hem de nasıl? Ve Satürn'le, yani derslerin, sorumluluğun gezegeniyle Balık burcundan çok uyumlu bir açı yapacak. Jüpiter büyü, genişle, şefkat göster diyor. Satürn de diyor ki ama sağlam bas, gerçekçi ol, sabret.
Denge yani.
Aynen öyle. Bu ikilinin uyumu özellikle aile, yuva, köklerimiz gibi yengeç konularında sağlam adımlarla büyümek için süper. Ama bunu yaparken de şefkatle, empatiyle, hani o balık enerjisiyle yapmak için yeşil ışık yakıyor bize.
Yani hem hayallerimiz olacak hem de o hayalleri gerçekleştirmek için sağlam bir plan ve sabır mı?
Üstüne bir de sevdiklerimizle el ele mi yapacağız bunu? Şahane. Başka kimler var partide?
Neptün var, hayallerin, sislerin efendisi. O da 22-23 Ekim gibi Balık burcuna geri dönüyor.
Zaten Satürn de orada.
Oo, ikisi bir arada balıkta.
Evet ve Yengeç'teki Jüpiter'den de destek alıyorlar. Bu ne demek? Hayallerimizi gerçeğe dönüştürme çabamıza ekstra bir umut, bir pozitiflik, bir maneviyat katıyor demek. Yani sadece hayal kurmuyoruz, o hayali böyle ilmek ilmek işlemek için ilham da buluyoruz.
Süper. Peki ya biraz daha hızlılar? Bizim enerji topumuz Mars ve iletişim cambazı Merkür. Onlar ne alemde? İşte orası. Özellikle siz sevgili yaylar için çok enteresan. 18 Ekim civarı aksiyon gezegeni Mars ve zihin, iletişim gezegeni Merkür, Akrep burcunda buluşuyorlar.
Akrep mi? Oo, derin sular.
Hem de nasıl? Ve bu ikili de o bahsettiğimiz büyük su üçgenine katılıyor. Akrep neydi? Derinlik, sezgi, gizem, dönüşüm. Mars ve Merkür buradayken bizi daha derin düşünmeye, stratejik olmaya, belki üstü örtülmüş bazı gerçekleri anlamaya veya eski yaraları şifalandırmaya itiyor.
Vay canına.
İşin güzeli de şu, bu ikili hem Yengeç'teki Jüpiter'den duygusal destek, sezgisel rehberlik alıyor, hem de Balık'taki Satürn Neptün'den uzun vadeli, sağlam ve vizyoner adımlar için destek alıyor.
Yani içimize dönüp bazı şeyleri çözmek için hem cesaretimiz olacak Mars'tan, hem zekamız Merkür'den, bir de üstüne evrenden torpilli miyiz yani? Kulağa harika geliyor. Peki o büyük dönüştürücü Plüton, onun bir duraklaması falan mı vardı?
Aynen öyle. 3 Ekim civarı Plüton ileri hareketine geçmek için şöyle bir duruyor, nefes alıyor, yani durağanlaşıyor. Plüton durunca etkisi daha da bir artar, daha çok hissederiz.
Eyvah, ne demek bu şimdi?
Eyvah değil aslında, şu demek, hayatımızda artık işe yaramayan, büyümemizi engelleyen ne varsa onlarla yüzleşme ve onları geride bırakma zamanı. Belki biraz sarsıcı olabilir mi? Olabilir. Ama köklü ve kalıcı dönüşümler için bu yüzleşmeler şart. Hani gardıropta yer açmadan yeni kıyafet alamazsın ya, onun gibi.
Çok doğru valla. Eskiye yer yok. Bir de Jüpiter sanki böyle kapıdan başını uzatıp ben geliyorum ha diyor gibiydi değil mi? Yengeç'e kısa bir ziyaret.
Tam üstüne bastın. Şans küpümüz Jüpiter 18 Ekim'le 5 Aralık arasında kısacık bir süreliğine kendini en ama en iyi hissettiği Yengeç burcuna geçiyor.
Ne güzel.
Bu, önümüzdeki yıl Yengeç burcuna tam olarak geçtiğinde yaşayacağımız güzelliklerin adeta bir fragmanı, bir ön gösterimi gibi düşün. Ailede mutluluk, yuvada huzur, sevgi dolu anlar, manevi derinleşme. İşte bu konularda tatlı bir esinti hissedeceğiz. Gelecek güzel günlerin habercisi adeta.
Ay içim açıldı resmen. Ekim gökyüzü bayağı derin mesajlarla doluymuş anlaşılan.
Peki canım, yaylar, yükselen yaylar, gelelim size. Tüm bu su elementinin getirdiği derinlik, bu içe dönüş enerjisi sizi nasıl etkiliyor? Elimizdeki verilere göre spot ışıkları biraz kısıp kendi iç dünyanızın ışığını açma zamanı galiba sizin için. Ne dersin?
Kesinlikle öyle görünüyor. Özellikle Mars ve Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki yolculuğu sizin doğum haritanızda 12. ev dediğimiz bir alanı aydınlatıyor.
12. ev. Hani şu biraz gizemli, biraz da ürkütücü olan ev mi?
Hani bilinçaltımız, rüyalarımız, gizli kalan şeyler, korkularımız ama aynı zamanda gizli yeteneklerimiz, ruhsal dünyamız, perde arkası işler yani. Normalde bu alan biraz puslu, kafa karıştırıcı olabilir ama bu sefer Mars ve Merkür'ün aldığı o güzel destekleyici açılar sayesinde bu enerjiyi bambaşka, çok daha yapıcı bir şekilde kullanma potansiyeliniz var sevgili yaylar.
Ama nasıl yani? O puslu hava dağılıp güneş mi açıyor içimize? Daha mı net görüyoruz bir şeyleri?
Aynen öyle. Bu sefer o 12. ev enerjisi bir kafa karışıklığı yerine sizin için adeta bir şifa kaynağına, bir içsel arınma ve ilham pınarına dönüşebilir. Yani Ekim ayının ana teması sizin için duygusal ve ruhsal olarak derinleşmek, eski yaraları sarmak, belki bazı yükleri bırakmak ve geleceğe hazırlanmak.
Harika. Hadi o zaman biraz daha somutlaştıralım. İçsel çalışmalar deyince aklımıza ne gelmeli? Mumları yakıp yoga matına mı uzanıyoruz sadece? Yoksa...
O da olur tabii. Niye olmasın? Çok da güzel olur. Ama bununla sınırlı değil. Meditasyon yapmak, dua etmek, belki bir süredir ertelediğiniz o terapiye başlamak. Ya da aile dizimi gibi çalışmalarla köklerinizdeki güğümleri çözmek. Veya sadece kendinize zaman ayırıp sessizlikte kalmak. İç sesinizi dinlemek. Hepsi bu kapsama girer.
Yani kendimizle baş başa kalmak önemli.
Kesinlikle. Rüyalarınız bu dönemde çok konuşkan olabilir, dikkat edin. Sezgileriniz size yol gösterebilir. Farkında olmadığınız, bilinçaltınızda dönüp duran pek çok şey bu ay su yüzüne çıkıp kendini gösterebilir.
Peki o şifa fırsatları, hani dedin ya eski yaralar, korkular, belki bağımlılıklar, onlarla yüzleşmek zor olmaz mı şimdi? İnsan biraz çekinir.
Yüzleşmek hiçbir zaman kolay değildir tabii ama bu ay gökyüzü size adeta hadi canım yaparsın sen, arkandayım diyor gibi. Özellikle sizi uzun zamandır yoran, belki farkında bile olmadığınız bir bağımlılık.
Bu illa sigara, alkol falan olmak zorunda değil, değil mi?
Hayır, hayır, tabii ki değil. Bir düşünce kalıbı olabilir. Sürekli tekrar eden bir ilişki dinamiği olabilir. Bir şeye aşırı düşkünlük olabilir. Ya da kökleşmiş bir korku veya atalarınızdan size miras kaldığını hissettiğiniz ve artık size hizmet etmeyen bir davranış kalıbı. İşte bunlarla vedalaşmak için müthiş bir destek var.
Vay, Nasıl olacak peki bu vedalaşma?
Olayları daha net görebilirsiniz, nedenlerini anlayabilirsiniz ve sizi aşağı çeken o zincirleri kırıp özgürleşebilirsiniz. Bir nevi ruhsal bahar temizliği gibi düşünün, gardırobu boşaltmak gibi.
Kulağa hem biraz ürkütücü hem de inanılmaz derecede ferahlatıcı geliyor. Peki durduk yere neden bu kadar derinlere dalıyoruz şimdi? Bu temizliğin bir amacı var mı? Sonrası ne olacak?
Olmaz mı? Hayatta hiçbir şey tesadüf değil, hele gökyüzünde hiç değil. Bu aslında müthiş bir hazırlık süreci.
Neye hazırlık?
Kasım ayına. Çünkü Kasım'da enerji topumuz Mars sizin burcunuza yani Yay'a geçecek.
Aha, işte o zaman hareket başlıyor.
Aynen. İşte o zaman frene değil gaza basma zamanı gelecek. Yeni başlangıçlar, cesur adımlar, harekete geçme zamanı. Şu an Ekim ayında yaptığınız bu içsel temizlik, bu ruhsal detoks, Kasım'da atacağınız adımların çok daha bilinçli, daha sağlam, daha hedefe yönelik olmasına yardım edecek.
Anladım. Yani şimdi içerideki fazlalıklardan, tozdan, topraktan kurtuluyoruz ki Kasım'da roket gibi fırlayalım. Süper mantıklı.
İşte tam olarak bu. Şimdiki içsel keşifleriniz gelecekteki zaferlerinizin temelini atıyor.
Peki bu içsel çalışmaların dış dünyaya yani günlük hayatımıza yansımaları nasıl olacak? Mesela en merak edilen konu, aşk hayatı. Orada durumlar nasıl? Aşklarım.
Aşk hayatında da bu içe dönük enerji kendini gösteriyor tabii. İlişkisi olan yaylar için bu dönem böyle yüzeysellikten uzaklaşıp partnerleriyle daha derin, daha anlamlı bağlar kurma zamanı olabilir.
Oo, romantik.
Evet, romantik ama aynı zamanda gerçekçi. Belki geçmişten gelen, halının altına süpürülmüş bazı konular varsa, yanlış anlaşılmalar falan, şimdi bunları açık ve dürüst bir iletişimle çözmek için harika bir fırsat var. Ama bu derinleşme bazen duygusal dalgalanmaları da getirebilir, onu da söyleyeyim.
Yani biraz iniş çıkış olabilir mi?
Olabilir, evet. Önemli olan şeffaflık ve dürüstlük. Anahtar kelimeler bunlar.
Peki ya kalbi boş olan canım yaylar? Onlar da kendi içlerinde mi aşkı arıyorlar bu ay? Yeni birileri yok mu ufukta?
Dönemde biraz daha kendi içlerine dönük olabilir, evet. Yani flört etmekten, yeni insanlarla tanışmaktan ziyade kendi kişisel gelişimlerine, kendilerini keşfetmeye odaklanabilirler. Elbette yeni birileri hayatlarına girebilir, neden girmesin?
Hı, şöyle.
Ama bu dönemde başlayan ilişkiler belki de uzun soluklu bir aşktan çok size kendinizle ilgili bir şeyler öğretmek, bir ayna tutmak gibi bir misyon taşıyabilir. Odak noktası daha çok ben ne istiyorum, nasıl bir ilişki beni mutlu eder gibi sorulara kayabilir.
Anlaşıldı. Yani önce ben, sonra aşk diyebiliriz belki bu ay için.
Gibi gibi, evet, kendini tanıma süreci öncelikli sanki.
Gelelim iş güç meselelerine.
Şimdi bu 12. ev dedik, perde arkası dedik, içe dönüş dedik. Kariyer ne olacak? Ofiste uyuyacak mıyız? Elimizdeki veriler ne fısıldıyor bu konuda?
Çalışma var, belki bir projeye hazırlanıyorsunuz, araştırma yapıyorsunuz, yazı yazıyorsunuz. Kuluçka dönemi gibi.
Ama
Yine bir ama. Ama diğer yandan kariyer alanında da sürpriz gelişmeler, ani çıkışlar yaşanabilir.
nasıl yani? Hem içe dönük hem dışa dönük mü?
Şöyle düşün, içeride yaptığın hazırlık dışarıya yansıyor. Belki uzun zamandır onay bekleyen bir projeniz kabul edilir. Belki beklenmedik bir iş teklifi alırsınız, yeni bir sözleşme imzalanır ya da gecikmiş bir ödeme, prim veya bonus hesabınıza yatar. Hiç belli olmaz.
Vay, sürprizlere açık olmak lazım o zaman. Peki hangi alanlarda çalışan yaylar daha şanslı olabilir bu konuda?
Özellikle iletişimle ilgili işler, yazarlık, hukuk, akademi, teknoloji, araştırma gibi alanlarda çalışıyorsanız bu dönemde zekanızla, iletişim becerilerinizle, o derinlemesine analiz yeteneğinizle parlayabilirsiniz.
Harika.
Ama bu potansiyel fırsatları yakalamak için biraz cesur olmanız, belki de konfor alanınızdan çıkmanız gerekebilir. Hani Plüton demiştik ya, bırak ve dönüş diye fısıldıyor diye. İşte kariyerde de belki eski bir yöntemi, eski bir işi veya size hizmet etmeyen bir durumu geride bırakmadan yenisine yer açamayabilirsiniz. Yani içsel hazırlık dönemi aynı zamanda kariyerde bir sıçrama tahtası da olabilir.
Anladım. Cesur adımlar atmak gerekebilir diyorsun. Peki para konuları nasıl peki? İçimizdeki zenginlik cüzdana da yansıyacak mı? Yoksa içsel zenginlikle mi yetineceğiz?
Yok canım, niye yetinesiniz? Parasal konularda da bu ay akıllı ve sezgisel olmak önemli. Yani hem mantığınızı kullanın, bütçenizi bir gözden geçirin, gereksiz harcamaları fark edin kesin, şöyle bir kontrol edin nereye ne gidiyor.
Tamam, mantık cepte. Sezgisel kısım ne?
Sezgisel kısımda şu, İç sesinize kulak verin. Yeni gelir kaynakları yaratma isteği duyabilirsiniz. Bu yönde yaratıcı fikirler bulabilirsiniz. Belki küçük adımlar atabilirsiniz bile. Ama burada aşırı analiz yapıp kaygılanmak yerine acaba bu yatırım mantıklı mı diye düşünürken bir de kalbinizin ve sezgilerinizin ne söylediğine kulak verin. Bazen en iyi cevap oradadır.
Mantık ve sezgi dengesi yani. Bir de Jüpiter'in o destekleyici açısı vardı sanki ortaklı paralara, başkalarından gelen kaynaklara bir etkisi olur gibiydi, doğru mu hatırlıyorum?
Evet, çok doğru hatırlattın. Jüpiter'in haritanızdaki 8. ev dediğimiz alana yaptığı o güzel dokunuş. Bu ev neydi? Eşin parası, ortağın geliri, krediler, borçlar, miras, sigorta gibi konular.
İşte bu alanlarda bir rahatlama getirebilir.
Nasıl bir rahatlama mesela?
Belki bir borcunuzu daha kolay yapılandırırsınız. Belki eşinizin maddi durumunda bir iyileşme olur ve bu size yansır. Belki beklediğiniz bir tazminat veya miras konusu çözülür. Yani başkalarından gelen kaynaklarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Finansal konularda sadece para akışı değil, aynı zamanda daha derin bir anlayış ve kontrol hissi de kazanabilirsiniz.
Ha inşallah diyelim. Gelelim sağlığa. Bu kadar ruhsal derinleşme, içsel temizlik bedeni nasıl etkiliyor? Ne yiyip ne içelim, nelere dikkat edelim canım yaylar?
Şimdi zihinsel olarak daha berrak hissetme potansiyeliniz olduğu için bu genel sağlığınıza da olumlu yansıyabilir. Odaklanmanız artabilir, uyku kaliteniz yükselebilir, daha dinç hissedebilirsiniz.
Süper.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Özellikle o 12. evdeki hareketlilik, zihinsel ve ruhsal durumun bedeni doğrudan etkilediğini gösterir. Yani içsel huzursuzluklar, çözülmemiş konular kendini yorgunluk, halsizlik, hatta sebebi belirsiz ağrılar olarak gösterebilir.
Hangi ağrılar mesela?
Özellikle baş, boyun, sırt ağrıları tetiklenebilir. Bu yüzden kafeini abartmamak, ekran süresini sınırlamak önemli. Bol bol su içmek lazım tabii.
Ne yapalım peki? Sadece dinlenelim mi?
Dinlenmek de önemli ama hafif egzersizler yapmak, özellikle esneme hareketleri, yoga, tai chi gibi bedeni ve ruhu dengeleyen aktiviteler çok iyi gelir bu dönemde.
Vücudu dinlemek lazım.
Yani ruhumuza iyi bakarsak bedenimiz de bize teşekkür ediyor bu ay, öyle mi?
İçten dışa bir iyileşme.
Aynen öyle. Ruh ne kadar huzurluysa beden o kadar zinde. Bu ay formül bu. İçsel dengeyi bulmak fiziksel sağlığın da anahtarı olacak gibi görünüyor. Kendinize şefkat göstermeyi unutmayın.
Son olarak sanki böyle dedektif gibi bir şeyler araştırmak için de uygun bir zaman demiştin, doğru mu hatırlıyorum? Gizem çözme modu.
Evet, tam bir Sherlock Holmes modu. Mars ve Merkür Akrep'teyken o derinlerdeki bilgiyi kazıp çıkarma isteği verir insana.
Ne gibi bilgiler mesela? Komşunun sırları mı?
<laughs> O kadar değil belki ama akademik bir araştırma olabilir, bir tez yazmak olabilir ya da sadece hayatın gizemleri, metafizik konular, evrenin sırları gibi derin konulara kafa yormak olabilir. Detaylara inmekten, normalde gözden kaçan bağlantıları kurmaktan keyif alabilirsiniz. Merak duygunuz bu alanlarda zirve yapabilir.
Harika. O zaman özetle sevgili yaylar için Ekim ayı dışarıda fırtınalar koparmaktan ziyade kendi iç denizlerinde sakin ama derin bir yolculuğa çıkma ayı diyebiliriz. Doğru mu anladım?
Çok güzel özetledin, aynen öyle. Dışarıdan bakınca belki çok hareketli görünmeyebilir ama içeride ruhsal dünyanızda büyük keşifler yapacağınız, şifalanacağınız, anlayacağınız ve hafifleyeceğiniz bir ay. Sessizliğin gücünü keşfetme zamanı.
O zaman canım yaylar ve yükselen yaylar, bu kıymetli içsel yolculuğunuzda size bir nebze de olsa rehberlik edebildiysek ne mutlu bize. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ki her ay bu keyifli sohbetlerimizi kaçırmayın. Biliyorsunuz her ay buradayız.
Evet, bekleriz.
Eğer bu sohbetimiz hoşunuza gittiyse, o güzel enerjinizle bir beğen butonuna da basarsınız, bizi çok mutlu edersiniz, olur mu aşklarım?
Evet, beğeniler önemli.
Aşklarım, unutmayın, Ekim ayında yay için macera ve öğrenme kapıları dışarıda değil, içeride ardına kadar açık. O kapıdan cesurca girmekten, kendi derinliklerinizi keşfetmekten çekinmeyin. Kendinizi anlamak en büyük maceradır ve bu ay o maceranın en heyecanlı bölümlerinden birini yaşayabilirsiniz. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Gelecek ay yepyeni fısıltılarla buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.